Sağa sola soruyorsun, beni neden arıyorsun? Her gün senden kaçıyorum, yoluma hep çıkıyorsun. Kızım deli misin sen, ne istiyorsun benden? Başkasıyla eğlen sen, uzak dur lütfen benden. Benden yar olmaz sana, boşuna hayal kurma. Yaşın ufaktır daha, haydi kızım yoluna. Şaşırmış galiba bu, Allah'ım beni koru. Olacak büyük konu, deli dolu çok oldu. Aşk arama bende, yalan olmaz ki bende. Haydi kızım ikile, arkana bakma bile. Ben seninle uğraşamam, peşinden de koşamam. Kendimi anlatamam, kendimi de yoramam. Bırak artık yakamı, aşkımı hayır dermanı. Kapanmaz bu yarama, her şey derdin dermanı. Gelip geçme önümden, kızıyorum bak harbiden. Utanmıyor mu kızım sen, bir kaza çıkar elimden. Başıma bela olma sen, söylüyorum bunu kasten. Aşktan bahsetme bana, uğraşamam o belayla.
Sağa sola
Soruyorsun, beni neden arıyorsun? Her gün senden kaçıyorum, yoluma hep çıkıyorsun. Kızım deli misin sen, ne istiyorsun benden? Başkasıyla eğlen sen, uzak dur lütfen benden. Benden yar olmaz sana, boşuna hayal kurma. Yaşın ufaktır daha, haydi kızım yoluna. Şaşırmış galiba bu, Allah'ım beni koru. Olacak büyük konu, deli dolu çok oldu. Aşk arama bende, yalan olmaz ki bende. Haydi kızım ikile, arkana bakma bile. Ben seninle uğraşamam, peşinden de koşamam. Kendimi anlatamam, kendimi de yoramam. Bırak artık yakamı, aşkımı hayır dermanı. Kapanmaz bu yarama, her şey derdin dermanı. Gelip geçme önümden, kızıyorum bak harbiden. Utanmıyor mu kızım sen, bir kaza çıkar elimden. Başıma bela olma sen, söylüyorum bunu kasten. Aşktan bahsetme bana, uğraşamam o belayla.